Kaan'la ben. Mümkün değil öyle bir şey. Ben adama sadece hizmet etmek için varım.
Kabul etmek zorunda değilsin eğer rahatsız olan birileri varsa sözlüğün anneannem falan hiç gelme.
Farklı dünyadan da olsa iki insan birbirine aşık olabilir.
Yok.
Kardeşim sen bu işi niye bu kadar ciddiye aldın ya? Ha?
Benim nişanlımın parmağındaki yüzük onun kadar emsalsiz olmalı. Bizi Gamze şu halde görse. Yanlış anlamaz mı sence?
Ben Kaan'ın butler'ıyım derim. Daha fazlası da olamam derim.
O kızı bu otelde istemiyorum.
Siz neden geldiniz Kamil Bey? Nilüfer nerede?
Merhaba aile, nasılsınız? Bu bölümde artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Başta sadece bir yakınlık gibi görünen bağ, şimdi derinleşiyor, güçleniyor ve kalplere dokunan gerçek bir aşka dönüşüyor. Kaan'ın Nilüfer'e sahip çıkışı, onu sadece korumak istemesi değil. Bu, kalbinde taşıdığı tarifsiz duyguların dışa vurumu. Onun sevgisi, bir duvar değil, sığınacak bir liman. Nilüfer için ise bu aşk bir mucize gibi. Hayatının en karanlık döneminde, Kaan'ın varlığı bir ışık gibi parlıyor. Abone ol. Güle güle.